Hayır söz, hayır fikir, hayır amel, doğru söz, doğru fikir, doğru amelle yüreğinizde ata güneş olsun aziz arkadaşlar, aziz Türk milleti. Ee, ben bu yayından dolayı bazı e, sorunlar yaşasam da, e, bazı e, tepkiler alsam da ama gerçekleri söylemek zorundayım. E, bin dokuz yüz on sekiz yılının yirmi sekiz Mayıs'ında Türk dünyasında ve İslam dünyasında ilk demokratik parlamenter cumhuriyeti kuran Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin kurucuları e, Batı e, emperyalizminin e, ve Rus emperyalizminin ve İran, e, İran, İran demeyelim, e, <clears throat> e, uşaqlığı, e, daha doğrusu onların e, kuklası olmak mecburiyetinde kaldılar. Biliyorsunuz e, Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin kurucuları birinci Rusya Devlet Duması'nın e, milletvekilleri seçilmişti ve bin dokuz yüz on yedi yılında yapılan ihtilal sonrası e, bu Duma e, artık lağvedildi ve bunlar e, e, çekilmek zorunda kaldılar ve bin dokuz yüz on sekiz yılında e, Şura Milli kuruldu e, yirmi sekiz May, yirmi yedi Mayıs'ında ve yirmi sekiz Mayıs kararıyla e, e, istiklalimizi ilan ettik. Tiflis şehrinde ilan ettik ve bu hükümet maalesef e, muhacir hükümet sayılıyordu. E, çünkü artık e, on sekiz yılın Mart katliamı sonrası Bakü, Kuba, Lenkeran, e, Yevlah ve diğer bölgeler, Şamaxı e, bölgeleri işgal edilmişti. Rus, Ermeni silahlı kuvvetleri tarafından, Sovyet, Bolşevik ve Ermeni Taşnak birleşmelerinden e, tarafından işgal edilmişti. E, bin dokuz yüz on sekiz yılında Cumhuriyet'in kurucuları bir ay sonra e, Batum görüşmesi esnasında Batum Anlaşması memorandumu ve askeri pakt imzalandı. Ve Osmanlı e, hilafeti ile Osmanlı Genelkurmay Başkanlığı ile özellikle Savunma Bakanlığı ile e, Nuri Paşa Enver Paşa'nın komutanlığında e, Azerbaycan Türk e, e, ordusunun kurulması ile ilgili karar verildi. Ve bu karar esnasında e, Azerbaycan Halk Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri ve Osmanlı Silahlı Kuvvetleri ile birlikte e, Bakü'nü Rus-Ermeni Silahlı Kuvvetlerinden kurtarıldı. Bu esnada tabii ki e, biliyorsunuz e, Rusların büyük denizlere e, girme planı vardı. İstanbul'u işgal etmek ve diğer toprakları işgal etmek planı vardı. Çarlık Rusyası bu bölgeleri işgal etmek için e, çabaladı ve bundan sonra biliyorsunuz ihtilal oldu ve e, Bolşevikler iktidara el koydular ve Çarlık Rusyası'na son verdiler. Bu esnada e, Lenin iktidara geldikten sonra E, tüm dünyanı işgal etmek ve petrol e, petrolleri ele geçirmek için İngilizlerle anlaştılar ve biliyorsunuz e, e, Brest-Litovsk e, anlaşması imzalandı Almanya Rusya arasında ve bu esnada tabii ki Almanya'nın da e, Kafkasya planları vardı. Maalesef e, bazı tarihçiler gerçekleri söylemiyorlar. bin sekiz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz on üç yılında Gülistan ve Türkmençay Anlaşması'na göre Kuzey Azerbaycan e, arazisi işgal altında kaldı. Yalnız ve yalnız e, Güney Azerbaycan bölgesi bizim kontrolümüzde oldu ve Kaçar Hanedanlığı sürdürdü. Doğrusu e, hem İngilizlerden desteği alan Sattar Xan e, Meşrutiyet harekatını başlattı ve Kaçar Hanedanı'na karşı e, ihtilal teşebbüsünde bulundu. Ve o zamanlar e, Füyuzat gazetesinin müşaviri e, Resulzade gazetecilik yaparak e, parlamenter cumhuriyet mi kuralım, e, başkanlık sistemi kuralım bir kararı vardı ve parlamenter cumhuriyetin kurulması ilan edildi. E, on beş Eylül bin dokuz yüz on dokuz yılında Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin artık e, başkenti Gence'den e, Bakü'ye göç etti ve e, şimdiki El Yazmalar Enstitüsü'nde meclis e, Aralık ayın yedisinde İngilizlerin baskısı sonrası Mudros Anlaşması'na göre e, İngiliz e, Osmanlı arasında anlaşmaya göre İngiliz Silahlı Kuvvetleri Bakü'nü tamamen işgal etmiş oldu. Ve bu nedenle Azerbaycan Halk Cumhuriyeti ne Rusya'nın ne de e, Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı esnasında e, tabii ki meşruluğunu kazanmadı. Maalesef buna rağmen Azerbaycan Halk Cumhuriyeti e, Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'na yardım etti. Özellikle Resulzade'nin iktidarı yardım etti. Buna rağmen Türkiye e, bir türlü Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'ne e, siyaseten destek vermediler. Ve e, maalesef yirmi üç ay sürecinde Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin yaptığı reformlar, demokratik açılımlar ve ekonomi reformlar, eğitim e, e, açısından Bakı Devlet Üniversitesi'nin kurulması, eğitimin Türkçe'ye dönüşmesi, e, buna rağmen e, bazı Türk tarihçileri Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin İngilizlerin kuklası ve İngilizlerin elinde olan bir devlet gibi sunuyorlar. Aslında böyle bir şey yoktu. E, doğrusu muhalefet kesimi tamamen İngilizler tarafından dizayn edilmişti. Komünist Partisi, Daşnaksütün Partisi, Komünist Partisi ve e, İhtila, e, İttihat Partisi ve Ehrar Partileri tamamen İngilizlerin kontrolünde olan partilerdi ve demokrasi Biliyorsunuz e, aslında Roma ve Yunan kültürüne dayanarak bir devlet kurmuştu. Yani biliyorsunuz Kuzey Azerbaycan bölgesi Midya'nın e, yıkılmasından sonra Albanya Hristiyan devleti kurulmuştu. Milattan önce, iki bin beş yüz yıl önce ve bu süreçte Roma İmparatorluğu'nun, yani e, burada Hristiyanlığın yayılması, Güney Azerbaycan topraklarında ise Atropatena denilen Azerbe-, Arapça Azerbaycan Devleti denilen bir devlet kuruldu. Bu devlet tabii ki Midya Devleti'nin bir e, uluslaşmış bir e, modeliydi, beylikti. E, ve Yunan Bahtar İmparatorluğu'nun bir bölgesiydi ve Atropates, aslan Atrapathan denilen ateş atasının hükümdarı anlamını ifade eden bir Oğuz Türk'ü olan Atropates, e, Makedonyalı İskender'in akrabalığını kurarak Atropatena Devleti'ni kurmuştur. Azerbaycan Devleti'ni kurmuştur. Ve bundan iki bin beş yüz yıl sonra Azerbaycan Halk Cumhuriyeti kuruldu. on sekiz yılın yirmi sekiz Mayıs'ında Azerbaycan ismine dayanarak bir devlet kuruldu. Ve burada Yunan ve Roma kültürüne dayanan parlamenter demokratik bir cumhuriyet kuruldu. E, maalesef Türkiye Cumhuriyeti kurulurken demokrasiye dayanmayan, etatizme dayanan bir cumhuriyetti. bin dokuz yüz yirmi yılında yirmi üç Nisan'ında, yirmi üç yılında e, Ekim ayının birinde Türkiye Cumhuriyeti Millet Meclisi'nin kurulması, anayasaya dayanan Ankara Meclisi'nin toplanarak, Meclis-i Mebusan'ın toplanarak birleşerek Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının, Mustafa Kemal Paşa'nın Milli Kurtuluş Savaşı'nın Meraşel olan e, bir cumhuriyetin kurulması aynı şey değil. Aynı e, teraziye koyamayız. Burada ta-, tabii ki Ahmet Bey Ağaoğlu'nun ailesinin büyük bir katkısı vardır. Ahmet Bey Ağaoğlu e, Türkiye Millet Meclisi'nin e, basın medyasının müşaviriydi ve muhalefet Terakkiperver Parti'nin e, medyasının, yani Akın Gazetesi'nin müşaviriydi. Bu nedenle büyük bir sorunlar da yaşadı. Ama burada bir önemli husus var. Türkiye Millet Meclisi'nin kurulmasından üç gün sonra Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'ne haykırı olan bir anlaşma e, oldu. Bu anlaşmanı isterseniz orijinal olarak okuyayım. Türkiye Millet Büyük Millet Meclisi'nin Moskova Sovyet Hükümeti'ne birinci teklifnamesi. Bakın, iyice dinleyin. Emperyalist hükümetler aleyhine hareketi ve bunların tehakküm ve esaret altında bulunan mazlum insanların kurtuluşu gayesini hedefleyen Bolşevik Ruslarının terör yaratan Azerbaycan'ın insanlarını, e, suçsuz insanlarını, eli silahsız insanları Mart katliamını yapan Bolşevizm, Bolşevik Rusyası'nın mesai ve hareket birliğini kabul ediyoruz diyor.
Bolşevik kuvvetleri Gürcistan Menşevikler tabii ki üzerine askeri hareket yapar. Veyahut takip edeceği siyaset ve göstereceği tesir ve nüfuzlarla Gürcistan'ın da Bolşevik infilakına dahil olmasının ve içlerindeki İngiliz kuvvetlerini çıkarmak üzere bunların aleyhine harekete başlanmasını temin ederse. Bakın aziz arkadaşlar, Mudros Anlaşması'na göre Kasım ayında on beş Eylül zaferini kazanan Kafkas ordusunun kumandanı Enver Paşa'nın, Nuri Paşa'nın İngilizlerle anlaşarak İngiliz Başkumandanı, Kafkas Başkumandanı Thompson'a teslim etmesi ihanet değil de nedir? bin beş yüz on dört yılında Sefeviler Devleti'nin, yani Anadolu'dan gelerek Kafkasya'ya yerleşen, bir tarafı Moğol Kıpçak Türklerinden olan, bir tarafı Bayandurlu Oğuz Beyliğinden olan